Derviş Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Ve rahmetullahi teala ve berekat. Elhamdülillah. Derviş İnsani Yardım Organizasyonu, Derviş Derneği Halis Gönüllerin Hayır Yolu Afrika Çad 2025 Ramazan-ı Şerif mübarek olsun inşallah. Su kuyusu organizasyonu. Büyük köyde maalesef şu an elhamdülillah bir bereket derviş ve bir bereket hayır sahiplerimiz gönder su kuyusu. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Yüce Rabbim açılan bu su kuyusunu hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Ölmüşlerine rahmet eyle ya Rabbi. Darlık sıkıntı gösterme, evlatlarını, zürriyetini ikram eyle ya Rabbi. Elhamdülillah. Bugün su kuyusu açıyoruz. Bismillah vallahu ekber, su kuyusu açıyoruz. Elhamdülillah, Rabbim razı olsun inşallah. Sonda yapacağız. Sonda çalışmalarımızı kurmaya devam ediyoruz inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm kıymetli Derviş Derneği severleri. Elhamdülillah şu an bir su kuyusu açılmasına vesile olan Su Kuyusu Organizasyonu Derviş Derneği severleri Afrika Çad 2025 El-Mucib Şifa Çeşmesi. Rabbim hayırseverlerimize razı olsun. Afrika Çad Halis Gönülleri Hayır Yolu. Rabbim hepimize razı olsun. Merhuma merhume rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Rabbim cennet ikram eylesin. Efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem komşu eylesin. Derviş Derneği severleri, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti olsun. Şükürler olsun inşallah. Bir su kuyusu kavuşturdunuz Allah'ın izniyle. Rabbim kabul eylesin, dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin. Kıymetli insanlar, kıymetli Müslümanlar, Orta Afrika'dan, Çad'dan Türkiye'ye selam olsun inşallah. Esselamu aleyküm kıymetli Derviş Derneği severleri. Elhamdülillah, şükürler olsun inşallah. Şu an bir su kuyusu açılmasına vesile olan Rabbim hepimize razı olsun. Su kuyusu açıldı. El-Mucib Şifa Çeşmesi inşallah. Dua ve dilekleri kabul etsin inşallah. Şifa Çeşmesi liste isimleri tek tek. Rabbim hepimize razı olsun. Merhume Merhuma merhumeye rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Hayırseverlerimiz muhafaza için dua makbul eylesin. Elhamdülillah. Rabbim cennet ikram eylesin inşallah. Ne muradınız ikram eylesin, ihsan eylesin. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz inşallah. Güzel hediye su kuyusu açılmasına vesile olun. Rabbim hepimizden razı olsun. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayratı dergâh izzetinde kabul makbul eylesin. Şükürler olsun inşallah. Böyle her gün devam inşallah. Efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kömüşün eylesin inşallah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Afdalu sadaka sakiyel mâ. Ve teşekkür Derviş Derneği severleri inşallah. Rabbim hepimizden razı olsun. Rabbim dergâh izzetinde kabul makbul eylesin. Şükürler tüm hayırseverlerimiz, İş Gönder Su Kuyusu Türkiye Çad 2025 Derviş İlim Hizmet ve Yardımlaşma Derneği hayırseverleri. Elhamdülillah, çok, çok teşekkür ederiz. Teşekkür Derviş Derneği severleri. Rabbim hepimize razı olsun. Rabbim dergâh izzetinde kabul makbul eylesin. Güzel hediye su kuyusu açılmasına vesile olan El-Mucib su kuyusu açarız. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayratı dergâh izzetinde kabul makbul eylesin. Teşekkür hayırseverlerimiz. Dua makbul eylesin. Muhafaza için inşallah. Elhamdülillah, şükürler olsun. Güzel hediye su kuyusu açılmasına vesile olan kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz. Maşallah, elhamdülillah, şükürler olsun. Teşekkür Derviş Derneği severleri. Amin ya Rabbi.
اللهم تقبل هذه الصدقة المباركة.
Amin ya Rabbi.
اللهم اجعلها في ميزان حسناتهم.
Amin ya Rabbi.
اللهم اجعلها في ميزان حسناتهم.
Amin ya Rabbi.
اللهم اسقهم من نهر الكوثر.
Amin ya Rabbi.
اللهم اسقهم من نهر الكوثر.
Amin ya Rabbi.
قلت يا رسول الله، أمي ماتت، كيف أتصدق عنها؟ قال: أفضل الصدقة سقيا الماء.
Amin ya Rabbi.
قال: أفضل الصدقة سقيا الماء.
Amin ya Rabbi.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Amin ya Rabbi.
وجعلنا من الماء كل شيء أفلا يؤمنون.
Amin ya Rabbi.
اللهم ارحم أهل الخير في تركيا.
Amin ya Rabbi.
اللهم ارحم أهل الخير في تركيا.
Amin ya Rabbi.
اللهم طهر ذنوبهم.
Amin.
اللهم طهر ذنوبهم.
Amin ya Rabbi.
اللهم طول عمرهم.
Amin ya Rabbi.
اللهم طول عمرهم.
Amin ya Rabbi.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
Amin ya Rabbi.
إنك أنت الوهاب.
Amin ya Rabbi.
ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin ya Rabbi.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
Amin ya Rabbi.
واجعلنا للمتقين إماما.
Amin ya Rabbi.
ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin ya Rabbi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Amin ya Rabbi.
وفي الآخرة حسنة.
Amin ya Rabbi.
وقنا عذاب النار.
Amin ya Rabbi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Amin ya Rabbi.
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Amin ya Rabbi.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Amin ya Rabbi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Amin ya Rabbi.
وفي الآخرة حسنة.
Amin ya Rabbi.
وقنا عذاب النار.
Amin ya Rabbi.
سبحان رب العزة عما يصفون.
Amin ya Rabbi.
وسلام على المرسلين.
Amin ya Rabbi.
والحمد لله رب العالمين.
El Fatiha. Ahi bismillahi Allahu Ekber. Şu an su kuyusu açıyoruz. Su kuyusu açıldı. Rabbim hepimize razı olsun. Sadaka cariye kabul makbul eylesin. Su geldik. Su geliyor. Rabbim dergah izzetinde kabul makbul eylesin. El Mucib su kuyusu açıyoruz. Ramazan-ı Şerif mübarek olsun ya Rabbi. Güzel hediye su kuyusu açılmasına vesile olan şükürler hayırseverlerimiz, teşekkür Derviş Derneği severleri. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.